Siyah Kalp yeni bölümde neler olacak? Öncelikle gerçeklerin ortaya çıkmasına çok sevindim diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Siyah Kalp dizisinde sonunda gerçekler ortaya çıktı. İşte görmek istediğimiz sahnelere sonunda geldik. Fakat Cihan'ın tutarsız davranışları bizleri fazlasıyla germekte. Cihan, Sevilay'ı uyarırken kendisi Melek'le gününü gün etmekte. Sumru sonunda gerçekleri açıkladı. Artık Sumru'nun sırrı ortaya çıkacak. Nuh ve Melek sonunda neden terk edildiklerini öğrenecekler. Kısa süre içerisinde dizimizde bir ölüm sahnesi karşımızda olacak. Bu ölüm, Melek ve Nuh'un başını belaya sokacak ve bazı gerçeklerin ortaya çıkmasını engelleyecek. Yani ters köşe olacağımız sahneler karşımızda olacak diyebiliriz. Cihan ise artık babasının yalanlarını öğrenecek. Yani bu yüzleşme karşımızda olacak. Cihan'ın çocukluk hikayesi ise karşımızda olacak. Artık dizimizde olaylar kardeşlerin hikayesine gelecek. Siyah Kalp analiz videosu şimdilik bu kadar. Yeni analiz videosu kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.